Ne yapıyorsun Egemen?
Diğeri bak. Bunu yerden aldım.
Nereden aldın?
Onu nereden aldık? Alışveriş merkezinden aldık.
Hı, çarptı.
Evet. Egemen istiyor dedim. Elma şekeri ve... Ay pardon. <laughs> Bunun adı neydi Egemen? Ben unuttum.
Şapışkan bu.
<laughs> Bunun adı neydi?
Şeker.
Pamuk şekeri.
Pamuk şeker.
Evet.
Oo, ne kadar.
Aradım. Dedim ki hemen bulmam lazım. Egemen evde benden pamuk şeker istemişti, bekliyor.
Hı hı.
Buldum geldim. Sen ne yaptın? Teyzenle beraber ne yaptınız?
Olmadı.
Aa,
Şurada telefon oynadım.
öyle mi?
Hı hı.
Oo. Ders çalıştı mı teyzen?
Hı. Ne?
Efendim. Vay.